Herkese Sydney'den merhaba. Ben Beyza. Bugün ikinci videomu çekiyorum. Buraya ilk geldiğimde çalıştığım restorandaki şefimi davet ettim ve o da beni kırmadı, teklifimi kabul etti. Teşekkür ederim şef, hoş geldiniz.
İlk konuğun olduğum için şeref duydum. Çok sağ ol.
Bugün onunla birlikte mutfağıma gideceğiz ve Türk mutfağının köklü bir yemeğini yapacağız. Bol yeşillikli mücver yemeği yapacağız. Şefim, bize bir mücver hakkında kısa bir bilgi verir misiniz?
Tabii vereyim hemen. Mücver esasında Osmanlı Sarayı'nda olan bir yemek. Mücmer diye geçiyor. Bu bir yemek pişirme tekniği. Yemeğin adı da değil esasında. Bir teknik yani. Biz şimdi şu anda kabakla biliyoruz. Yani mücver dedim herkes kabak kızartma diye biliyor ama o zamanlar işte ciğerli, patlıcanlı, kıyma çok kullanılırmış. Hatta işte Osmanlı mutfağıyla ilgili kitaplarda eski köfteler bölümünde görürsün mücveri. Yani öyle sebzeler ya da kızartmalar gibi değil, köfteler bölümünde görürsün. Böyle eskiye dayanan bir yemek. Bugün onu yapacağız.
O zaman hemen mutfağa geçiyoruz. Hemen başlıyoruz biz ya.
Hadi bakalım. Hop.
Biz şimdi mutfağa geldik. Şefim, malzemelerimiz kabak, birazcık yeşillik.
Evet.
Bunları sana veriyorum. Tuzumuz var, domatesimiz var, peynirimiz var en önemlisi. Yumurtalarımız var. O zaman sen çop yapmaya başla.
Tamam.
Şefim biraz dereotu, maydanoz ve aynen onları çop yapacak.
Dereotu, maydanoz ve taze soğan.
Ben de bir yandan kabakları
İki farklı çeşit yapacağız değil mi?
aynen. O zaman şey yapıyorum bir tanesi.
Bir tanesini böyle içinde kullanacağımız bir şekilde deep fry olanı yaparız.
Tamam. Onu bunda yaparım, bunu da bunda yaparım.
Onu ona, öbürünü de sadece kabuklarıyla yaparız.
Okey. Yeşillik doğrama tekniği falan var mı İnsanlara söyleyebileceğimiz?
Var. Esasında yeşilliği çop etme, çok keskin bıçak kullanmak lazım. Neden? Çünkü ya bir kere de kesmen lazım. Mesela şu şak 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 böyle yaparlar ya.
İlla eziyorlar onları.
Eziyorsun ve suyu çıkıyor esasında. Hani böyle ıspanağı falan rokayı çok yıkayıp suda bıraktığım şey olur ya. Çürümeye başlar görürsün.
Evet.
Esasında bunu çok ince kestiğin için görmüyorsun ama buna da aynı şey oluyor. Bir kere de kesmen lazım keskin bir bıçakla. Yoksa üzerine bastırdıkça maydanozlu, dereotuydu. Bunlar suyunu salmaya başlıyor ve kararmaya başlıyor. Şimdi onu ilk önce şey yapmamız lazım.
Hemen suyunu mu sıkayım bunu rendereme?
Hayır, suyunu sıkamayız. Ona bir tuz da koyacağız. O tuz biliyorsun suyunu salmasına yarayacak. Bir de buna ne kadar tuz koyacağı çok önemli insanların.
Şu çok mu?
Yok iyi, bence iyi. Ondan iki tane öyle.
Çünkü peynirimize tuz, iki tane böyle.
İki tane.
Onu böyle şimdi elinde biraz şey yapacaksın. Hafif bir karıştır.
Böyle.
Tuz her yerine gelsin. İki nedenden tuz koyuyorsun. Bir suyunu salmasını sağlıyor. Tuz neye koyarsan koy. Yani mesela tavada mantar sotelerken falan tuzu biliyorsun en son attırırlar.
Hı hı. Hı hı.
Hemen hızlıca suyunu salsın gitsin diye. Bunda da aynı şekilde. Şimdi bunu böyle bir kenara koyacağız. O iyice suyunu bırakacak. Öbüründe ise böyle bir derdimiz yok. Sırf kabuktan yapacağız.
Peki kalan içleri sonra bir daha mücvere kullanabiliyoruz.
Kullanabilirsin. Kalan içten mesela kabak kavurma yapabilirsin.
Aa, çok severim. Sadece şöyle şöyle diyorsun yani.
Sadece dışlarını aynen. Bu ikinci video mu?
Kanalıma. Evet, ikinci video.
İlkinde ne yapmıştım?
İlkinde cheesecake yaptım şefim. Abone oldunuz mu?
Ha doğru, izledim. Oldum olmaz mı?
Peki. Şefim ben şimdi bunları rendeledim.
Bence mücverin en önemli şeyi bol sebzesinin taze ve güzel olması. Bir de karabiber bence çok güzel oluyor.
Karabiber.
Bol karabiberli. Buna tuz koyduk mu?
Tamam. Koymadık daha. Koyuyorum ilk önce.
Ona da tuz koyalım.
Şimdi sen kızacaksın ama
Bol karabiber. Bunu daha bol maydanozla yapıyoruz. Çünkü bu böyle sırf kabuğu olduğu için bunu bağlayacak bir şeyler lazım. Bence önce yumurtayı koyacağız.
yok mu?
Yumurta alır. Yumurta biliyorsun emülgatör denir yumurtaya. Biliyor musun?
Negolatörü?
Emülgatör. Yani ilk bağlamaya ya yumurta sarısı bağlayıcı özelliği vardır. Yani iki tane sıvı ürünün birbirine bağlanması mümkün olmayan iki sıvı ürünün geçici ya da kalıcı şekilde birbirine bağlaması.
Hı hı.
Yani çorbaları falan. Şimdi yumurtayla ne diyorduk onu?
Aynen yumurtayla.
Ben çorbaya şey meyhane.
Meyhanesini yapıyoruz.
Esasında işte o emülgatör yumurta sarısı.
Yumurta sayesinde.
Mesela mayoneze zeytinyağıyla bağlarsın, yumurtayı bağlarsın esasında.
Aynen yumurta sayesinde. Yumurta aynen.
Domates koyalım bence buna.
Tamam.
Domates de olsun, değişik. Ne dersin?
Bence harika.
Çok küçük küçük kestim ben bu domatesleri.
Aralara da böyle bir kırmızılık güzel oldu.
Bir yumurta daha koyalım.
O zaman 3 yumurta yaptık buna.
Aynen.
Biz zaten bunların açıklamalarını alta yazacağız.
Aynen. Biraz daha ağlara girir.
Tamam.
İkinci kaşığımızı koyuyoruz silme.
Üçüncü.
Üçüncü mü?
Aynen.
Pardon.
Şimdi ben sizi iyi şey yapıyorum, takip ediyorum.
Şimdi çok güzel oldu. 3,5.
Bunun kıvamı
Hafif akışkan ve böyle pıt pıt dökülecek yani. Bak pat diye gitmiyor. Heh, gördün mü? Şöp löp diye. İşin zor kısmı burada. Ya bunu tülbentle falan da sıkıyorlar ama bence en güzeli elle iyice suyunu şey yapma.
hiç gerek yok mu?
Parça parça alıp burada böyle
Bayağı suyu çıktı. Bayağı suluymuş. Bu diğer kabaklardan olmaz ama değil mi? Bu kabakla daha iyi olur. Diğer dediğim kabaklar koyu renkli kabaklar.
ha olur, ondan da olur. Niye olmasın, her şeyden yapılıyor biliyorsun da. Bence bu sakız kabaktan daha iyi oluyor.
Bu kabak.
Sakız kabak diyorlar.
Buna sakız kabak mı diyorlar? Burada Lebanese kabak diyorlar.
Burada Lebanese diyorlar. Gördüğün gibi iyi bir su çıktı. Yani şurada bir lokma bir kabak var ama çıkan suya bak.
Kabaklarımızı sıktık. Hop, kabımıza döküyoruz.
Yeşilliğimiz.
Yeşilliklerimizin hepsini dökeyim mi şefim? Bol yeşillikli mi olsun?
Bence de yok. Yeşillik güzel olur ya.
Tamam.
Bol karabiber bir de bence.
Bol karabiber.
Bu yemeğin en lezzet veren kısmı karabiberi. Tuzunu zaten önden koymuştuk.
Tuzunu sen koyar mısın şefim?
Daha koymayız. Tuzunu koyduk biliyorsun.
Aa doğru.
Daha yok.
Bak. Bak gidiyordu vallahi. Bir kaşık daha tuz atıyordu.
Gitti, yemek yandı. Şimdi bunun içine beyaz peynir niye kullanıyoruz biliyor musun? Çünkü beyaz peynir, feta cheese en az yağlısı esasında.
Feta cheese.
Yani kaşara göre daha az yağlı oluyor. Daha ısıya dayanıklı oluyor aynen.
Erimesi daha az.
Eskiden biz bunu ilk rendeliyorduk yaptığımız zamanlarda.
Ben biliyorum bunu.
Sonradan şöyle bir şeye karar verdik. Rendeleyince de çabuk dağılıyor ısıya şey yapıyor. Elle parçala böyle crumble. Ağzına gelsin insanların.
Böyle iyice elimle.
Bunun bir artı özelliği de demin dediğin gibi tuzlu olduğu için hani bazen tuzu az kaçar bir şey oldu. Bu tuzu da dengeliyor o arada. Beyaz peynir. Güzel oluyor.
Allah razı olsun.
Hı?
<laughs> Allah razı olsun. Oo. <laughs> Şefim kabuk kaçacak.
Kaçmaz kaçmaz. Kabuk bütün vitamini kabuğunda biliyorsun yumurtanın. Hop. Haydi bakalım.
Ama bu çok aşırı cıvık olmadı diğerine göre.
Yok.
Olmaması gerekiyor zaten.
Olmaması lazım çünkü bunun suyunu sıkıyoruz. Yağ gireceği için bu bir kaşık, iki kaşık. Şöyle bir karıştır bakalım. Şimdi bak normalde dur bir un koymadan önce şimdi biraz koyduk ama kabakları tane tane görebiliyordun.
Hı hı.
Parça parça. Şimdi un koyunca o biraz azalacak. O zaman anlıyorsun yani. O kabak görüntüsü homojen bir hale gelecek.
Wow.
Unu da çok koymamak lazım. Unu çok koyarsan tadı, un tadı gelir.
Un tadı alıyor.
Kötü olur. Az koyarsan dağılır.
Evet.
Bence bu oldu bak. Görüyor musun? Kabaklar şöyle yaptığın zaman hani ayırt edemiyorsun kabak işte beyaz peynir neyse.
Bakayım.
Evet Beyza, şimdi bunları bir de böyle bir sos yapalım. Yani sos demeyeyim de yanına böyle banarak yiyecek bir şey lazım. Böyle fresh bir şey.
Yoğurt gibi.
Yoğurt aynen. Sen galiba süzmüşsün yoğurdu.
Aynen.
Onu nasıl süzdüğünü bir anlat istersen.
Şefim dedi ki bize bir süzme yoğurt lazım. Ben de yoğurdu böyle tülbentle yapabilirsiniz ama ben tülbent olmadığı için böyle bezler vardı.
Burada Blue Chucks diyorlar. Bunları çok herkes kullanıyor burada.
Aynen bununla aynen blue chuck diyorlar. Tülbent olmadığı için bunu böyle bir süzgece oturtturdum. Ondan sonra bir gece böyle beklettim bunu.
Altına da bir şey bol koydum.
Aynen.
Aynen.
Böyle gerçekten aynen böyle asarlar.
Genelde asarlar tülbentlerle.
Ne yapıyoruz şefim şimdi burada rezeneleri?
Rezeneleri kavuruyoruz. Bu rezene gibi şeyler işte kişniş, rezene, badem, natlar kavruluyor biliyorsun biraz servis etmeden önce.
Hı hı.
Çünkü yağını salar ısındıkça.
Hı hı.
Yağını saldıkça lezzetlidir. Lezzeti çıkar ortaya. O yüzden biraz kavuracağız, kokusu çıkar.
Kokusu.
Ya köftenin bile böyle yağlısı koku yapar ya, lezzeti çıkar.
Aynen.
Yağın da lezzeti esasında bunların. Her şeyin biraz da olsa yağ vardır. Bunu böyle kavuracağız. Kavurduktan sonra makinesi olan makinede, makinesi olmayan havanda dövecek.
Bunları benim havan olmadığı için bu blenderla bir çekeceğiz.
Aynen. Döveceğiz. Sonra yoğurtla birazcık karıştıracağız. Çok basit bir şey esasında.
Yoğurt zaten katı katı istiyorsunuz siz yoğurt.
Aynen.
30 gram rezeneyi kavurduk. Şimdi toz haline getireceğim.
Toz haline getireceğiz. Şimdi onu buradan yoğurt alalım biraz. Bu süzme yoğurdun hepsini rezeneli yapmayalım. Ya 30 gram çektik ama tabii ne kadar kullanmak istediğin sana bağlı o biraz.
Bayağı
Rezene güçlüdür.
güçlü bir şey.
Şimdi buna bir parça yine yoğurda tuz koyalım. Her şeye tuz koyuyoruz.
Tamam.
Bundan da bu kokusu bak, kokla. Acayip kuvvetli değil mi?
Of, çok çok kuvvetli.
Rakı fabrikası falan böyle kokar. Anasona benzer.
Aynen.
Bunu böyle biraz yine süzerek, insanların ağzına gelince çok şey olmaz. Hoş olmaz. Şöyle süzerek böyle bir sos yapalım bundan.
Tamamdır.
Bunu da yani bu ne kadar istiyorsan. Biz şimdi az yaptık. İkimiz yiyecek kadar ama bunun daha çok yapabilirsin.
Daha çok arttırabilirim.
Sıkarak yaptığımız, yani peynirli fetalı yaptığımız için yağımız ısınıyor burada. Ya genelde Türkiye'de fındık yağı var esasında. Biraz pahalı ama fındık yağıyla çok güzel oluyor.
Vallahi.
Fındık yağıyla bayağı iyi oluyor.
Ben kanola yağı kullandım. Ay yok, ben ayçiçek yağı kullandım.
Yok, Türkiye'de o zor. Olabilir. Rengi için iyi olur ama en güzeli bence fındık yağı. Az biraz böyle zeytinyağı koyuyoruz şimdi bu şey için.
Hı hı.
Bunu da kızmasını bekliyoruz.
Şöyle tavaya ben yayayım bunu.
Bu şimdi omlet gibi pan fry yapacağımız bunu. Bunu gördüğün gibi biraz daha kıvamlı sulu. İyice kızdıktan sonra
Bence iyi. Uy, <laughs> sıcak.
şöyle bir kaşık, hatta bir kaşık daha koyup, spatulamız var mı?
Var tabii ki de şefim. İstediğin spatula.
Bir tane spatula ile şöyle şekil verip, bak görüyor musun?
Şöyle bir spatula ya da demir bir spatula.
Bu bir kalıp haline geldi. İşte de böyleydin sen, işten kaçardın. Bak. Böyle bir kalıp haline geldi, görüyor musun? Bunu şöyle altına kibarca bakacağız. Daha olmamış. Böyle kahverengi bir güzel kızaracak bak. Daha olmadı.
Best chef.
Şimdi bak. Hafif zaten göreceksin. Tavadan böyle bir duman çıkmaya başladı. İş yanmaya gitmeden hemen kibarcana döndüreceğiz bunu.
Of.
Bak rengi bence gayet iyi rengi.
Bir de bunun aynısını fırına da böyle direkt atabilirler.
Atabilirler aynen.
Bunu fırına da atabilirsiniz.
Sonra böyle bir kağıt peçete gibi bir şeyin üzerine koyuyoruz. Yani fazla yağını çeker diye. Bundan birkaç tane yapacağız şimdi. Yağımız yeteri kadar kızdı mı?
Evet.
Nasıl anlıyoruz?
Sıcak.
Bir de un atılır. Şöyle at. Kızmış.
Püf noktalar.
Bak bir daha at.
Kızım.
Kızmış. Şimdi bu da bakalım kıvamı olmuş mu? İlk attığımızda anlayacağız. Biraz sulanmış gibi mesela ama unla da bağlayabiliriz daha fazla.
Koyalım mı şefim mi?
Yok, bakalım. Dağılıyor mu? Top şeklinde atıyoruz. Pişirirken yani 180 ile 200 derece arasında, 220 derece arasında olması gerekiyor yağımızın.
Tadına bakabilir miyim?
Ama işte bu evlerde tabii onu çok ayarlayamazsın. O biraz böyle kontrol, sürekli bakacaksın ne çok yanacak. Çünkü amaç ne? Dışı crispy, güzel bir renk alacak. Yanmayacak. Ama aynı zamanda içinde pişmesi lazım. Çok yüksek olursa dışı çabuk pişer, içi çiğ kalır. Yani onu hani ticari commercial mutfaklarda fritözler var. Evlerde de gerçi fritözler var. Fritözlerin özelliği biliyorsun. 180 derece diyorsun. Hep 180'de sabitliyor. Kendini otomatik çalıştırıyor, durduruyor. Şimdi tavada öyle, tencerede öyle bir şey yok. İlk attığın batch ile ikinci attığın batch arasında bile fark oluyor. Çünkü yani çok sıcağı atıyorsun, çok yanıyor, ikinciye kendine geliyor ya.
Aynen.
Şimdi mesela bunda da öyle olacak. Bak deminki ne çabuk oldu. Bunda şimdi daha hala görüyorsun yeşil. Kızarması lazım.
Ben çok beğendim şef.
Tadına bakacağız. Şimdi bir tane tabaklayalım.
Ben yedim. Ben dayanamadım. Yedim.
Aynı şekilde bunu da fırında yapabilirler. İki bas şeklinde fırında olur bence. Ama bence öbürü sıkılarak yapılanı kızartmak daha iyi oluyor. Domatesli yaptığımız fırın için daha uygun yani krep gibi. Bu çünkü biraz sulu kaldığı için kızartınca daha güzel oluyor.
Şefim, biz bugün iki tane mücver yaptık.
Evet canım.
İkisi de çok lezzetli görünüyor. Birini böyle kızarttık, birini de daha sağlıklı bir mücver yaptık. Peynir ve yoğurt dışında veganlar da yiyebilir. Ama bence benim en çok sevdiğim şu. Çünkü annelerimiz bize gerçekten böyle yapardı.
Evet.
Ben çocukluğumda böyle yerdim. Biraz sağlıksız olsa da bence güzel. Çok teşekkür ederim kanalıma geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için. Uzun zaman sonra beraber.
Sizinle çalışmayı çok seviyorum. Biz mutfakta zaten birlikte uzun yıllar çalıştık.
Ben de.
Burada da sizi birlikte mutfakta çalıştığımız için çok mutluyum, çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim şefim.
Bu yolda yeni başladım.
Bu benim ikinci video.
Aynen.
İlk videom için verdiğiniz destekler, yorumlar, her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. İnşallah bunların devamı da gelecek. Daha çok videolar çekeceğim. Şimdiden herkese çok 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 teşekkür ediyorum. O zaman yiyelim.
Yiyelim mi? Hadi bakalım.
Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Böyle inşallah yemeklerimi denersiniz ve deneyip fotoğraf çekmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Biraz uzun bir kapanış oldu ama bence güzel oldu. Yiyelim be.